Laktik asit E iki yüz yetmiş ile ilgili sıkça sorulan sorular. Laktik asit E iki yüz yetmişin etkin olduğu optimum pH aralığı nedir? Laktik asit pH üç virgül beş ile beş virgül beş aralığında en yüksek antimikrobiyal aktiviteyi gösterir. Bu pH değerlerinde asit formunda bulunma oranı artar ve hücre zarından geçiş kapasitesi maksimum seviyeye ulaşır. pH dört virgül sıfırın altında gram pozitif ve gram negatif bakterilere karşı etkili koruma sağlar. P K değeri üç virgül seksen altı olan laktik asitin düşük pH'da sodyum laktat şeklindeki tuz formunun oranı yükselir. Bu form mikroorganizma hücre duvarından daha kolay geçiş yapar ve sitoplazma pH'ını düşürerek metabolizmayı bozar. pH altı virgül sıfırın üzerinde etkisi azalır çünkü iyonize formun oranı artar. Kombinasyon halinde kullanıldığında daha yüksek pH değerlerinde de etkili olabilir. Maya ve küflere karşı pH dört virgül beşin altında daha güçlü etki gösterir. Optimum etkinlik için hedef pH değeri dört virgül iki ile dört virgül sekiz aralığında tutulmalıdır. Laktik asit E iki yüz yetmiş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.